Biraz daha zamanımız olsaydı daha farklı kumaş önerileri de getirebilirdik.
Vallahi ben çok beğendim. Elinize sağlık. Gerçekten iyi hazırlanmışsınız.
Teşekkür ederim.
Sen ne diyorsun Yılmaz?
Ben biraz şeytanın avukatlığını yapacağım. Bu çalışma Avrupa'da bir otel için olsaydı bir itirazım olmazdı. Ama biz İstanbul'da turistik bir otel için hazırlanıyoruz. Farkındaysanız ismimiz de Ada. Island değil. Yabancı kaynaklı hiçbir şey kullanmıyoruz. Ama bu getirdikleriniz bütün referanslarını dışarıdan almış. Bu çalışmaları herhalde memleketini tanımayan biri yapmış. Şimdi İstanbul'da gördüğümüz yabancı özentisi yüzlerce örnekten biri. Hiçbir özelliği yok.
Çalışanlara şalvar giydirmemizi istemezdiniz herhalde.
Neden aklınıza önce şalvar geldi? Kültürümüz üzerine hiç kafa yormadığınız belli. Yani geleneksel giysilerimizle ilgili. Aslında öyle bir iş yapıyorsunuz ki yazık. Bunu en iyi sizin bilmeniz gerekirdi. Ayrıca şalvarın da küçümsenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ya neyse. Dediğim gibi baktığınız nokta yanlış. Tıpkı tango fikriniz gibi. Biz özgün bir iş istiyoruz hanımefendi. Doğrusu tekstilden bu kadar kötü bir şey beklemiyordum. Sanırım başka bir yerle görüşmek için de geç kaldık.
Hem de çok. Ne yapacağız?
Sizden biraz daha zaman istiyorum. Bu işi yeniden düşünmek için.
Ne diyorsun?
Olur, biraz daha bekleyelim Kemal Bey.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sizi buraya kadar yorduk.
Tekrar görüşeceğiz.
Heyecanla bekliyorum.
Buyurun efendim.
Elifçim merhaba. Evet bitti. Çok kötü geçti, anlatırım. Tamam, orada buluşalım. Ama çok gerginim. Önce bir yerde kahve içelim mi? Tamam, görüşürüz.
Fazla üzerine gitmedin mi?
Öfkeden kıpkırmızı oldu.
Biraz nezaket kurallarını aştın gibi geldi bana.
Öyle diyorsan bir özür borcum var demektir.
Öyle diyorum.
Tamam o zaman abi. Biz özür dilemesini de biliriz.
Adam nasıl terbiyesiz? Görsen delirirsin. Bir de kibirli, sanki bir şeymiş gibi. Ama bu işi söke söke alacağım, göreceksin.
Keşke yalnız gitmeseydin Filiz. Murat niye gelmedi seninle?
Babamla işi vardı. Neyse kapatalım bu konuyu artık. Konuştukça sinirim tepeme çıkıyor. Hadi kalk, biz işimize bakalım. Şimdi seni bir yere götüreceğim. Ama sadece bak. Daha Nişantaşı'na gideceğiz. Hepsini görelim önce, sonra karar veririz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Bak, bunlar fena değil. Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim size?
Şimdilik sadece bakıyoruz. Düğüne daha çok var.
O zaman ben size bir katalog vereyim. Buyurun.
Bakalım mı?
Olur.
Aa, bu çok güzel, bunu görebilir miyim?
Ya da şuna bakalım.
Tabii bu tarafta, buyurun lütfen.
Bu daha güzel galiba. Bak.
Hı hı, olur.
Bütün kumaşlar yurt dışından getiriliyor. Kesinlikle Fransız kumaşı. Nasıl, beğendiniz mi?
Ne dersin?
Bir de şuna baksan.
Üstünüze çok güzel duracak.
Aslında denemek istiyorum ama bilmiyorum.
Fena değil. Belki daha sade bir şey daha iyi olur.
Hangisini istersiniz?
Peki. Bunun yakası çok mu açık olur?
Bence size çok yakışacak. Dekoltesi de çok güzel duruyor. Tabii ki bu tarafa gelin.
Şunu alalım.
Bu nasıl?
Bu nasıl sence?
Çok güzel bir yer Ömer. Tam istediğiniz gibi. Sen de bir gör, eğer beğenirsen hemen organizasyonu yaparız.
Olur.
Evet, gelinlik işi tamam. Her yere baktık. Sonunda çok şık bir şey bulduk.
Bana göstermeyeceksiniz tabii.
Tabii. Biliyorsun adet bu.
Filiz bu işleri iyi biliyor valla. Bana kalsa ikinci gördüğümü alırdım.
Sunum nasıl geçti Filiz?
Bir bakalım kim çıktı karşıma.
Girin.
Pardon. Murat'ın burada olduğunu söylediler de.
Toplantıyı unuttum ya. Pardon Ceyda.
Önemi yok. Ben de şimdi geldim zaten. Hadi. Herkes toplantı odasında bizi bekliyor.
Filiz yarın konuşuruz. Ya da akşam telefonlaşırız.
Sen ara.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Biz de çıkıyoruz. Emlakçıyla randevumuz var.
Tamam.
Her şey için teşekkür ederim Filiz.
Rica ederim canım. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ ol hayatım.
Hadi görüşürüz. Alo. 10 dakika içinde toplantı odasında olun. Hepiniz. Çok işimiz var.
Acele edin. Son gelen katalogları da bana gönderin, tamam mı? Ben sizi arayacağım. Bugün çok ileri gittiğimin farkındayım. Kendimi affettirmek için bu akşam sizi yemeğe davet ediyorum. Sizi gelinceye kadar tofuda bekleyeceğim Yılmaz.
Canan Hanım! Canan Hanım! Canan Hanım! Allah Allah! Canan Hanım neredesiniz? Ay ne yapacağım ben şimdi? Canan Hanım! Ah. Eyvahlar olsun.
Efendim.
Kemal Bey.
Evet Fatma.
Canan Hanım kayıp, bulamıyorum. Her yere baktım.
Siz nasıl her şeyi biliyorsunuz böyle? Sevdiğim çiçekler, sevdiğim hayvanlar, ilgilendiğim işler, gittiğim lokantalar. Kimsiniz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz var ya, ukala, kendini beğenmiş, haddini bilmez birisiniz. Neyinize güveniyorsunuz anlamadım. Kendinizi dayanılmaz biri mi sanıyorsunuz? Cool haller, sakin duruşlar, acayip acayip konuşmalar. Bütün bunlar etki yaratmak içinse boşuna. Hah, tabii konuşmayacaksınız. Çünkü bu sizi daha ilginç kılıyor, değil mi? Ama emin olun hiç öyle değil. Hem siz niye sürekli karşıma çıkıyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden?
Hiçbir şey.
Anlamadım.
Sizden hiçbir şey istemiyorum. Yakında görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.